Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. yirmi dokuz Ekim'in bir değerlendirmesini yapacağız, sizlere sunacağız. yirmi dokuz Ekim nasıl oldu? on Kasım planımızı açıklamak için sizleri buraya davet ettik. Sizler de geldiniz, ayaklarınıza sağlık. yirmi dokuz Ekim'de Türk milleti mücadele edeceğini ilan etti. Bu seneki yirmi dokuz Ekim bayramı kutlamaları her seneki kutlamalardan farklı olarak milletimizin irade ortaya koyduğu bir gün oldu. Cumhuriyet Bayramı öncesi A K P'nin bütün kışkırtma ve korku yaratma eğilimine karşı millet yirmi dokuz Ekim'de sokaklara döküldü. Yurdun her yanında başta Ankara Ulus Meydanı olmak üzere milyonlar Cumhuriyetine sahip çıkmak ve A K P'yi yıkma iradesini ortaya koymak için meydanlarda toplandı. Bu süreç öncesi Tayyip Erdoğan ve bakanları büyük bir korku içerisine girdiler ve hepimiz de o korkunun boşa olmadığını görmüş olduk. Sokaklara dökülen milyonları marjinal, anarşist, ergenekoncu diye niteleyerek aslında Türk milletinden korkularını bizlere ispatlamış oldular. Ankara Ulus'ta, İstanbul, İzmir, Antalya, Kayseri ve yurdun daha birçok yerinde meydana inen milyonlar A K P'nin Türkiye'yi bölme, Orta Doğu'da savaşa sürükleme, Cumhuriyet değerlerini yok etme, emekçileri yoksullaştırma politikalarına karşı atağa kalktı. yirmi dokuz Ekim iki bin on iki sindirilmeye çalışılan Türk milletinin bütün bu politikalara karşı mücadele edeceğini, atağa kalktığını bizlere gösterdi. Barikatları da ilan ediyoruz buradan, halk kendisi yıktı. Kimsenin talimatıyla barikatlar kaldırılmadı. Türk milleti barikatlarla birlikte korku duvarlarında yıkmış oldu. Cumhuriyet kutlamaları öyle bir korku yarattı ki A K P içerisindeki derin çatlak da açığa çıkmış oldu. Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül'ün başkanlık sistemi üzerinden yürüttükleri tartışma milletin iradesinin gösterdiği korkudan, korkunun yansımasıdır. İşte böyle bir süreçte on Kasım iki bin on iki Cumhuriyet Bayramı'ndaki silkinişin tesadüfi olmadığını sokağa dökülen milyonlar başta Anıtkabir, on Kasım'da Anıtkabir olmak üzere bütün Türkiye'de yapılacak anma etkinlikleriyle milletimiz yirmi dokuz Ekim'in tesadüfi olmadığını bir kez daha gösterecek. on Kasım'da Atatürk Türkiye'dir, Türkiye Atatürk sloganıyla yürüyoruz. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimize sahip çıktığımızı gösterdik. Sıra on Kasım'a geldi. Atatürk'ün anayasadan silinmek istendiği, okul kitaplarından kaldırıldığı, Atatürk büstlerinin iplerle sallandırıldığı, Atatürk ve arkadaşlarının diktatör ilan edildiği koşullarda on Kasım'ı karşılıyoruz. Ulu Önderimizin yetmiş ikinci ölüm yıl dönümü yas değil, bizim için bir mücadele günüdür.
Atatürk'süz bir Türkiye yaratılmaya çalışılıyor. Atatürk sistem tarafından illegal ilan edilmeye çalışılıyor. Atatürk'ü bu topraklardan silerek ülkemizi bölmenin, emekçilerimizi yoksullaştırmanın, ülkemizi savaşa sürüklemenin, sürüklemenin önünü açmayı planlıyorlar. Atatürk demek Türkiye'nin bağımsızlığı ve bütünlüğü demektir. Halkımızın geleceği ve mutluluğu demektir. Bu itibarla Ulu Önderimize ve onun şahsında Cumhuriyet devrimlerine yapılan bütün saldırılara karşı atağa geçiyoruz. Türkiye'nin geldiği bu süreçte Atatürk'ü savunmak, Türkiye'yi savunmaktır. Atatürk, Atatürk ve Kemalist devrimleri savunmak, bugün A K P'nin B O P eş başkanlığına karşı durmaktır. Bu sebeple Atatürk Cumhuriyeti'ni yeniden kurma, Kemalist devrimleri tamamlama iradesiyle on Kasım'larda yine meydanlara iniyoruz. on Kasım'da Anıtkabir'de yüz binler buluşuyor. Kayseri halkı da on Kasım'da meşaleleriyle Kayseri'yi aydınlatacaktır. on Kasım'da buradan Kayseri'nin vatansever kurumlarına, dernek ve siyasi partilerine çağrı yapıyoruz. Hatta ki A K P'nin içindeki vatanseverler, onlara da çağrı yapıyoruz. Ülkelerine sahip çıkmaları için gelip artık milletin yanında saf tutsunlar. Bütün vatanseverleri ellerinde Türk bayrakları ve karanfilleriyle birlikte on Kasım günü saat on yedi otuzda Forum Kayseri önüne buluşmaya çağırıyoruz. Forum Kayseri önünden Cumhuriyet Meydanı'na büyük bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Teşekkür ederim. Sorular varsa alabilirim.
Teşekkür ederim.